Fenerbahçe'nin efsane ismi Serhat Akın ve Ali Koç arasında gündemi sallayacak yeni bir iddia ortaya atıldı. Ali Koç yönetimine dair sert eleştirileriyle bilinen Serhat Akın'ın Ali Koç'tan geçmişte para aldığı iddia edildi. İşte detaylar. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Serhat Akın son dönemde spor basınında en cesur, en sivri, bazen de en sinirli konuşan yorumculardan birisi. Özellikle Ali Koç ve Acun Ilıcalı'ya sert eleştirileriyle biliniyor. Bundan günler önce Serhat Akın bir silahlı saldırıya da uğramıştı. Saldırının ardından Ali Koç ve Acun Ilıcalı'nın kendisini aramadığını da açıklamıştı. Son dönemdeki en büyük iddia olan para alışverişi hakkında İbrahim Seten'in aktardığı bilgilere göre Serhat Akın ve Ali Koç arasında geçmişe dayanan bir yakınlık bulunuyor. Hatta Koç'un ilk seçim döneminde Serhat Akın'a Almanya'da bir kulüp başkanlığı önerdiği bile konuşuluyor. Ancak Akın'ın bu teklife olumlu yanıt vermemesi o dönem için aralarındaki işbirliğini rafa kaldırmıştı. Fakat yakınlık devam etmiş. Futboldan sonra çeşitli projelerle adından söz ettiren Serhat Akın, İzmir'de açtığı kafeyi pandemi koşulları sebebiyle ayakta tutmakta zorlanınca Ali Koç'tan yardım istemiş. İddialara göre Koç, "Sen en kritik zamanda bana destek verdin, ben de şimdi senin yanında olacağım" sözleriyle eski futbolcusuna 300.000 TL göndermiş. Pek çok kişi Serhat Akın'ın bu desteği hangi şartlarda ve hangi amaçla aldığını sorgulamaya başladı. Özellikle İbrahim Seten'in Serhat Akın ile yaptığı konuşmanın ayrıntıları, tartışmaları daha da alevlendirdi. Serhat Akın'ın "Ali Koç IBAN'ını yollarsa hemen geri gönderirim. Çünkü parayı zaten geri istemedi" şeklindeki ifadeleri olayı farklı bir boyuta taşıdı. Kimine göre bu yardım dostane bir jestten ibaret. Kimine göre ise profesyonel kimliğin sorgulanmasına yol açacak kadar karışık bir durum. Serhat Akın'ın gündemde olduğu tek konu Ali Koç'la ilişkisi değil. Geçmişte katıldığı Survivor gibi televizyon programlarıyla da adından söz ettiren Akın, yapımcı Acun Ilıcalı ile yaşadığı fikir ayrılıkları ve diyaloglar nedeniyle de kamuoyunun dikkatini çekmişti. Survivor'daki performansı ve sonrasında ortaya atılan tartışma iddiaları dönem dönem magazin ve spor basınında geniş yer buldu. Serhat Akın ise her fırsatta "Benim kimseyle kişisel bir husumetim yok ama kendimi savunmam gereken noktalarda da sessiz kalmam" mesajını vererek adeta polemiklere kapı araladı. Şu anda herkesin kafasındaki soru Ali Koç'la Serhat Akın arasındaki 300.000 TL meselesinin nasıl sonuçlanacağı. Serhat Akın bu parayı dostça bir yardım olarak görüp geri istenmediği sürece ödemem diyor. Diğer taraftan spor kamuoyunda bu duruma bir başkana yakışır mı, bir eski futbolcuya yakışır mı şeklinde farklı bakış açıları da mevcut. Siz bu yaşananlar hakkında ne düşünüyorsunuz?